Bu kim lan? Gitti ya. Hayır, reklam istemiyorum. No. No. Hiç şey yok ya. Nereye git? Dur dur, olduğun yerde bekle. Rüzgar, şimdi bir şeyler koyacaksın, tamam mı? Ve onun sayesinde de para alacağız. Bak, ben seçeceğim bir tane zorluk. Sen sakın seçme veya benim seçtiğimi seç sadece. Sadece. Ben sadece bunu yenebiliyorum.
600 liralarını seçelim.
Hayır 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 hayır, hayır. Öbürünü seç. Hard'ı seç. Benim seçtiğimi seç. Heh. Öbürü çok zor ama. Onu olmaz o. Ben yenemiyorum Rüzgar. Rüzgar Alt F4 çek. Basit. Sat ya.
Kanka, ben bunu nasıl alacağım? Söyle, nasıl alacağım?
Gibi dibi normal alacaksın.
Kanka, nasıl alacağım söyle.
Oho, sen onu alama. Arama yerine please de, benim karakterlerim yoktu, ne bileyim abi.
Kanka, ne olur söyle, almak istiyorum.
Alama imkanı yok. Karakterin olması lazım. Hem de çok.
Kanka, ne olur söyle ya.
Ya söylüyorum, karakterin olması.
Yeter ya. Bir tane karakterim yok. Ben böyle oyun olmaz olsun ya. Bıktım ya.
Oğlum, karakterin olması lazım.
Ay, böyle oyun mu olur ya?
Ya güçlü karakterin olursa her şeyi alırsın.
Ver lan karakterim. Bak seni ya. Gel lan PUBG VS'ye. Gel lan VS.
PUBG VS'yi.
Hayırdır oğlum sen?
<laughs> Rüzgar, ben sana bir karakter.
Ay ya, bir de ben.
Da! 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 Neyse, ben videoyu bitireceğim. Arkadaşlar, Rüzgar'la bir oyun oynadık. Görüşürüz, bay bay.
Sesin niye geç geliyor?
Su! Gözükecek bu. Gözüküyor. Hadi bakalım. Atıyorum.
Vurdum.
Vurdum da ağır oldu, çekti gitmedi.
Hı.
Ağır geldi.
Babaanne bana vurma, tamam mı? Bak gerçek mermi gibi bir tane sahte mermi koydum.
Şu ağzını burnunu yerim ben senin yavrum.
Bak şöyle tutacağım. Böyle.
Ben mi atayım?
Ama hı, şuna atacaksın. Ama bir dakika. Bak bu gerçek mermi gibi. Ha. Gördün mü bak bu çıktı.
Sonuna geldik. <laughs> Ben bir tane bir şarkı söyleyeceğim ama bu üzüncülü kızlar izliyorsa yani kızlar duygusal olabiliyor. Ama bu <laughs> arkadaşlar neydi? Ben bir tane Aybüke öğretmen var. Onu söyleyeceğiz. Şimdi. Bir tane Aybüke öğretmen vardı. Eve giderken şey diyordu. Şimdi onun şarkısını yazdığı şarkısı olacak. Hatırlıyor musun?
Al bunu başına çal. Burayı full domuz doldurmuş. Öldürür mü beni? Kaç kaç. Kaç! Bunlar gö. Şimdi saldın ha, hiç dokunma. Fools, you have got idea what's coming. Fools, you have got idea what's coming. For scientists. For scientists. Tulumba, en sevdiğim baklava. Tulumba, en sevdiğim baklava. Tulumba en sevdiğim baklava. Tulumba en sevdiğim baklava. Keşke olsa da alabilsem. Size bir şey diyeceğim. Şekerim işte gel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Berat gel buraya. Dandır randır randır. Evet arkadaşlar, Berat'la çektiğimiz bir RP çok güzel oldu bence. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yoksa sizi bununla gebertebilirim. Arkadaşlar Berat'ın da kanalını aşağıda YouTube işte yazıda başlıkta görebilirsiniz. Haydi görüşürüz. Bay bay.
Abone olun. Hadi
Bu ne lan? Lan mal mısın? Sapık.
Geber ulan, osuruyorum ben.
Abi öldürme. Abi dur. Öldürürsem bir daha canlanmayacağım. Benim özel güçlerim bu kadardı. Öldürürsem bir daha canlanmayacağım.
Üç gün. Uy, osurdum adama. Abi senin laptop da gitmiş.
Oğlum ya.
Abi alarm.
Ana bu ne?
Aa, askerler geldi. Abi. Abi ya. Abi yardıma geldi askerler. Bu attığımda bitiyor Berat. Berat, bu oku attığımda bitiyor. Bu oku attığımda durduruyor, bitiyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Bitirelim bence.
At.
Atıyorum, attım.
<laughs> No, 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 no.
Arkadaşlar, şimdiden bile başladık. Ete zombi mayoma. Ete zombi mayoma. Ve arkadaşlar, şuradaki tabancayı alıyorum. Ve bunu gerçekten sıktığımda video bitiyor. Sıkmaya korkuyorum oğlum. Video bitmesini istemiyorum. Ama bunu yapmak zorundayım. Video uzun olur. Seyirciler izleyemez. Lan ne oldu, bir dakika. İzleyemez. Korkuyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sıktım.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak ki?
Şöyle gösterelim. Arkadaşlar, şuna bakın ya. Yok, öyle bir dünya yok.
<laughs> Ya bu ne? Don var oğlum, gir hadi.
Giriyor. Dona mı gireceğim?
Hadi.
Gitti drone ha. Bu. Dışarı drone.
Yusuf, önüne bak Yusuf'cum. Yusuf, önüne bak.
Gel.
Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyor.